Ne mutlu Türk'üm diyene.
İçeri doğru gelebilir miyiz? Açamıyoruz. İçeri doğru gelebilir miyiz? Arkadaşlar içeri doğru gidelim.
Askerleriyiz.
Pardon. Pardon. Pankart açamıyorum. Pardon. Biraz daha
Askerleriyiz.
Gençler çok hızlı geliyorsunuz.
Yavaş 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 yavaş. Ramazan yavaş.
İyidir.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Devam gidiyoruz.
Mekanlardan çalıyor.
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen ne karanlıkları ışığına boğdun. O paslı ufuklardan umut olup da doğdun. Sana olan bu
Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz.
Kutluyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere Bodrum'da belediye meydanını doldurduk. Cumhuriyetimizin, varlığımızın teminatı, canım devletimizin, topraklarımızın kuruluşunun yüz birinci yıl dönümünü kutlama törenlerine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bundan tam yüz bir yıl önce öne koymuş olduğu azim ve irade büyük bir zaferle sonuçlandı. Hiçbir zaman, hiçbir koşulda manda ve himayeyi kabul etmeyen bu millet her zaman, her koşulda bayrağını göndere çekmiş, gerektiğinde bu milleti için canını seve seve feda edeceğini kurtuluş mücadelesinde göstermiş. İşte şu anda bir asırı devirmiş koca Çınar'ın yüz birinci yaşını, yüz birinci yılını kutluyor. Memleketimizle, Cumhuriyetimizle, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizle ne kadar gurur duysak az, ne kadar övünsek az. Bir aziz ekmek kadar kutsaldır bizim için. Cumhuriyet bütün kazanımlarımızın başında gelen, bizleri biz yapan, varlığımıza varlık katan, bu topraklarda huzur içinde, refah içinde, özgür ve bağımsız biçimde yaşamamızın teminatıdır Cumhuriyet. yediden yetmiş yediye bütün gençler, kadınlar, çocuklar, beyefendiler, yaşlılarımız, başlarımızın tacı olan büyüklerimizle Cumhuriyetimize sahip çıkmak bizlerin asil görevi. Cumhuriyetin genç nesilleri olan bizler, Cumhuriyete sahip çıkmak için elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. Gerek siyasette, gerek sanatta. Yaşasın Cumhuriyet! Cumhuriyette kalın, hoşça kalın hemşerilerim.
Olağanüstüsün. Başkanımız eminim paylaşacak bunu. Sizler de bu şekilde
Gösteriyor ki bir kez daha Cumhuriyet sevdalı her zaman ayakta. Hepinizin yüreğinden öpüyorum. Sağ olun, var olun.
çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Kazmaz'a. Ve konuşmalarını yapmak üzere Muğla Milletvekilimiz Sayın Süreyya Öneş Derici'yi davet ediyorum. Alkışlarınızla Muğla Milletvekilimiz geliyor.
Burası halk konseri. Güzel yurdumuzu yürekten sevelim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hep birlikte kutlayalım bu şanlı günü. Atatürk'ten bizlere armağan.
Kıymetli hemşerilerim,
Öyle bir şey yok yani.
yüreğinde,
Burada siyaset yapıyorsunuz.
gönlünde, ruhunda Atatürk ilke ve devrimlerini
Biz de geldik buraya. Halkla birlikte kutlamaya geldik. Herkes burada C H P'li değil. Sen burada siyaset Öyle bir şey yok.
tümüyle taşıyan Cumhuriyet sevdalısı kıymetli hemşerilerim, Türk ulusunun en büyük bayramı olan Cumhuriyet Bayramımız yüz bir yaşında onurla, gururla.
Sakin olamayız. Öyle bir şey yok ya. Lütfen müdahale edin. İndirin o adamı. İndirin yani.
Atatürk hepimizin kutsalıdır.
Millet olarak, Türk ulusu olarak kırmızı çizgilerimizi tekrar hep birlikte hatırlayalım.
Öyle bir şey yok. O zaman
Ne demişti Ulu Önder Atatürk? İçeride ve dışarıdaki düşmanlar. Bizler Atatürk ilke ve devrimlerine, laikliğe, cumhuriyete, anayasanın ilk dört maddesine karşı olanlarla Türk ulusu olarak sonuna kadar hep birlikte mücadele ederiz. Bizler ulus olarak teröre taviz vermeyiz. Çünkü bu vatan hepimizin atalarının kanlarıyla sulandı. İşte bu yüzden birlik ve beraberliğimiz sonsuza kadar devam edecek. İlelebet Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet!
Değerli dostlarım, bazı arkadaşların
Burada M H P'li de var, AK Partili de var.
Senin orada yerin yok.
Burası miting alanı değil.
Biz bu ülkeyi gerçekten yürekten seven herkes burada.
Vekilim, lütfen müdahale edin.
Siyasi
Burası konser alanı, miting alanı değil.
Sakin, sakin,
Lütfen. sakin, sakin. Burada bakın M H P'li ve AK Partililer var.
Biz bu ülkenin
Biz de geldik buraya kutlama yapmaya.
O nedenle Herkesle bile yürek yüreğe savunacağımız bir ülke için Gerçekten arkadaşlar özür dilerim.
Böyle bir şey yok. şey yok.
Özür dilerim.
Bilerek giriyor buraya.
Sayın Kazmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Birlik beraberlik içinde buradayız. Hep birlikte Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Parti Meclis Üyemiz Sayın Koza Yardımcı'yı davet ediyorum.
İlçe başkanı. Biz buraya konsere geldik. Biz burada yapamaz.
İyi akşamlar Bodrum. Sevgili başkanlarım, sevgili başkanlarım, Sayın M H P Bodrum İlçe Başkanım, Sayın AK Parti Bodrum İlçe Başkanım, ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Hassasiyetinizi tüm kalbimle hissediyorum. Sizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Biz birlikte Türkiye'yiz.
Atatürk hepimizin değeridir. Burası
Sevgili Bodrumlular, normalde ben konuşmayacaktım ama dayanamadım bu kadar güzel bir kalabalığı görünce. Öncelikle genç belediye başkanımıza ittifakıyız, hep birlikte güçlüyüz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve bir kadın olarak bugün siyasette bu noktaya gelebilmemi sağlayan, bugün
bayrakları yukarıya kaldırarak Cumhuriyet'in yüz birinci yıl dönümünü hep beraber kutlayacağız. Bu ülkede horon da bizim, halay da bizim, zeybek de bizim, atabarı da bizim. Biz seksen bir milyon yurttaşımızla el ele, omuz omuza, kol kola bu cumhuriyeti kurduk ve bu cumhuriyeti yine seksen bir milyon olarak yaşatacağız. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Keyifli dinletiler diliyorum. Sağ olun.
Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir bakıyorum da sabırsızlandığınızı hissediyorum. Dört gözle Volkan Konak'ı beklediğinizi hissediyorum. Ama bir duymak istiyorum. Volkan Konak gelsin mi? Gelsin mi? İnlesin mi buralar? Hep birazdan söyleyecek miyiz şarkıyı?
Kolunda tutacaksınız.
Başkan bir şey söyleyeceğim.
Bodrum, işte Volkan Konak alkışlarınızla sizlerle.
Tamer Başkan müdahalesini yaptı. Bundan yana da herhangi bir sorun yok. Ben sana da teşekkür ettim. Ama bir kez daha söylüyorum. Burası miting alanı değil. Burası miting alanı değil.
Acele etme.
Ben bu ülkeye iki tane şehit vermişim başkanım.
Bağırma bana, ben sahneye sanatçı çıkacak, sanatçı çıkacak.
Biz faşist değiliz. Ben Türk vatandaşıyım.
Aşağı inin diyorum bak, bir şey demedim.
Burası provokasyon değil. Burası miting alanı değil başkanım.
Çekin istediğiniz yerde. Biz konseriz, biz konser. Belediye ile alakamız yok bizim.
Tamer Başkan.
Buyurun şöyle geçin.
Gelmedik başkan.
Sanatçı sen şöyle geçebilirsin.
Sen kendine dikkat et.
Şöyle boşaltabilir miyiz? Ablacığım, ablacığım bak sanatçı çıkacak. Bu konuyu daha fazla uzatmayalım. Bizim orayla alakamız yok. Buyurun. Sizi şöyle alayım. Buyurun. Bu tarafa geçelim. Tamer Başkan teşekkür ederim.
Böyle bir rezillik yok yani. Böyle bir şey yok ya.
Ama doğru olan bu.
Kim gelmiş mitinge? Biz de geldik ya. Ayıp oradan çıkmış.
Ama
Siyaset yapıyor ya. Orada AK Partili de var, M H P'li de var. Benim ailem de geldi yani.
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar Cumhuriyet Bayramı'nda kimse Evet. Başlayıp evet başlayıp Özgür Özel'in selamıyla başlaması beni bir kere baştan bitirdi.
Evet. Çok yüzde yüz hassasiyete katılıyorum.
Tabii.
Cumhuriyet Bayramımız onun anlamına uygun yaşayacağız.
Gerçekten teşekkür ederim. Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Lütfen, lütfen e, şunu unutalım, tatsızlığı unutalım ama çok iyi anlıyorum sizi.
Tamam.
Ve güzelce konserimize devam edelim.
Tamam.
Tekrardan kusura bakmayın sizler.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
M H P, M H P yedek lastik be, yedek lastik.
Tamam.
Bak germe burayı. Bak gerdirme. Alın bu adamı.
Burayı bir açın. Bir arkadaşlar. Herkes bakın Tamer Başkan gerekli açıklamayı yaptı. Evet.
Şimdi tekrar rica ediyorum. Sanatçı çıkacak ki buradan. Siz soru gelebilirsiniz. Yolu boşaltabilir miyim? Buyurun.
Ve bunun için de özür dilerim.
Abi şimdi ben size saygısızlık yapmıyorum. Siz de bana yapmayın. Burada işimiz var. Şu burayı geçmeyelim. Tamam.
Terbiyesiz falan diye konuşma.
Sa- ben terbiyesiz dedim. Saygısızlık yapmıyorum. Siz de bize yapmayın diyorum. Bu kadar.
Yaktılar beni, yaktılar beni. Gökübbeyi sarsan mazlum feryadım. Gökübbeyi sarsan mazlum feryadım. Elbette bir gün bize güler seneler, güler seneler. Elbette bir gün bize güler Güler seneler. Elbette bir gün bize güler seneler, güler seneler. Elbette bir gün bize. Sana yollarım. Dostum gelsene canım. Sana bağlanan yollarım. Dostum, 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 dostum gelsene canım.